İşte karşınızda yeni BMW X1 ama bu X1 bildiklerinizden çok farklı. M Sport donanımıyla birlikte böyle bir ön tampon, böyle bir böbrek yapısı sunuluyor. Araçta 19 inçlik bir jant detayı sunuluyor ama şu üstteki kapak bu otomobilin bir plug-in hibrit olduğunu detayını hemen ele veriyor. M Sport detayları yan tarafta da devam ederken hemzemin kapı kolları da bu otomobile oldukça yakışmış. Bu otomobil plug-in hibrit ve aynı zamanda 4 çeker. O yüzden aşağıda şöyle bir xDrive logomuz, elektrikli açılan bir bagaj kapağının altında da bizi 490 litreye yakın bir alan bekliyor. Kaputun altında tabii 1.5 litrelik bir turbo motor var ve bu motora aynı zamanda 16.3 kWh'lik bir batarya eşlik ediyor. Bu elektrikli batarya ile birlikte otomobil 245 beygir güç, 477 Nm'de torka ulaşıyor. Araçta yer alan bu 1.5 litrelik ünite elektrik motorla birleşince 2 litreymiş gibi bir performans sağlıyor. Bataryalarınız dolu olduğunda şehir içinde hemen hemen 80 km menzile ulaşmanız oldukça rahat. Aracın 0-100 km hızlanması da 6.8 saniye olarak hesaplanmış. Peki siz 3.7 milyon liralık fiyata sahip olan ve 100 kilometrede 1.1 litre tüketen bu yeni X1 hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.